Korona virüs salgınıyla birlikte otellerin kapalı olması sebebiyle işsiz kalan turizm çalışanlarına tarım sektörü kucak açtı. Pandemi dönemiyle birlikte üretimin ağırlık kazandığı ve iş gücü talebinin arttığı seralar önceliği işsiz kalan turizm çalışanlarına veriyor.
Ablam bizim işimiz bu işte bak. Öyle temiz temiz yapmaya çalışıyoruz. Tabii doktor eldivenleri şart, illaki olacak. Yaptığımız işi de el işi gibi yapmayız. Kendi işim gibi yaparım.
Hanımlar, orada iş bittikten sonra elbisenizi, eşyalarınızı alın, öbür seraya geçiyoruz. Eyvallah hanımlar, tamam.
Turizm sektöründe değişik departmanlarda çalışmış Recep Derin, işsiz kalan turizm çalışanlarını organize ederek muz seralarında çalışma imkanı sağladı. Günün sonunda işçilerin ellerine 90 lira geçtiğini belirten Recep Derin, alın terlerinin tam karşılığı olmasa da mevcut koşulların farkındalar ifadelerini kullandı.
Evet, katçılar, otelde çalışan katçı bayanlar artık iş olmadığı için bunlara dedim ki kardeşim otelcilik işi bitti, artık bunu mesleğe edinin, katçılık bitti, gelin benim yanımda çalışın. Bunlar da hep benimle beraber çalışıyorlar, sağ olsunlar. Özellikle bayanları çalıştırıyorum. Bayanlar gerçekten Türk kadını, Türk bayanları gerçekten azimli ve çalışkan. Bıkmak, yorulmak bilmiyor arkadaş. Ben bu konuda Türk kadınlarına sonuna kadar güveniyorum. Allah razı olsun onlardan.